Bir gün vapurda çalıyoruz. Adamın bir tanesi önümüze kart attı. Çaldığım için falan dedim ve geçtim. Çünkü o zamanlarda bize böyle kart atıp işte gelin size bir şeyler yapalım falan deyip bize direkt sözleşme uzatan abiler oldu.
Ha.
Ve biz tabii hiç orada olmadığımız için döndük. Ben yine öyle bir şey olduğunu düşündüm. Baktım şan hocası yazıyor. Ha, herkes de şan hocası falan <laughs> filan deyip bıraktım. Ertesi gün aynı vapurda aynı şekilde denk geldik. Aramadın dedi. Dedim yakalandık. Tamam dedim arayacağım. Dedi ki çok güzel bir sesin var. Ama dedi işte başını kaldırıyorsun. Nodülün var muhtemelen, hataların var. Şöyle şöyle bu harfler böyle. Hocam dedim haklısınız. Ben dedim şan bitirmedim. Ben flüt bitirdim. Şana da dedim çok dedim çalışmadım. Yalan söyleyemem. İşte durumlar böyle. Ben dedi seni çalıştırmak istiyorum. <laughs> Böyle elimde 1 liralar var. Ben dedim bunlarla hayatımı idame ettiriyorum hocam dedim 1 lira. Şurada gideceğim 3,5 liraya bir tavuk dürüm ayran yiyeceğim, eve gideceğim. <laughs> Yani ben dedim size dedim veremem.
Sana para yok. Ha.
Ben dedi senden para falan istemiyorum. Sen dedi 1,5 yıla kalmaz ünlü olursun zaten. O zaman dedi ödeşiriz. O günden sonra bedava ders ya, haftanın 4 günü Uğur'daydım. 4 gün boyunca ders alanlar vardı, bekliyordum. Kızlar ne yapıyor onu dinliyordum. Yani ben de hani o ipin ucunu hiç bırakmadım. Delicesine çalıştım.